Selam dostlar, değerli Element Avcısı kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz dostlar. YouTube'dan ilk paramı çektim. Bununla ilgili bir bilgilendirme videosu çekeceğim. Çünkü YouTube'la YouTube açmak isteyip e, nedir, nelerle karşılaşacağını bilmeyen bir sürü insan var. Onları da aydınlatmış olacağım. Evet dostlar, uzun bir muhabbet tarzı bir video olacak bu. O yüzden e, bazı kelimeleri geveleyebilirim. Dili sürtüşmesi de olabilir. Diksiyonum da o kadar güzel değil ama dilim döndüğünce size bu süreçte neler yaşadım sizlere anlatmak istiyorum. Çünkü çoğu insanın bir YouTube kanalı açıp içerik üretip para kazanmak veya insanları bilinçlendirmek için bir şeyler yapma çabası var. Onu da bu videoda güzel bir şekilde anlatalım sizlere. Evet, e, ilk videoya çekmek, ilk YouTube kanalı çekmek, kanal açmak, bunlarla ilgili hangi fikirlerden e, yola çıkaraktan YouTube'u açtığımı anlatacağım sizlere. Evet dostlar, biliyorsunuz ana branşım e, gümüşler. E, hemen kısa bir not düşeyim. Ben normal bir sektörde çalışan insanım. Bunu amatör olarak yapıyorum. Bu kanalın asıl amacı da insanları bilinçleştirmek. E, tabii bu esnada da birkaç e, lira gelir olursa da bizler için güzel olacaktı. O yüzden açtık. Bunu da bilgi edinin en baştan. Şimdi e, gümüş işi yaparken e, metallerin ne olduğunu bilmiyordum işin doğrusu. Gümüş yapmaya başladım. Gümüş işini öğrendim. Kendime bir ek iş, kendime bir uğraşı e, ararken kendimi gümüşte buldum dostlar. Gümüş işliyorum. Tabii gümüş dilleri biliyorsunuz pirinç, bakır oluyor. Tabii ben bunları en başta bilmiyorum. Ee, böyle bayağı bir yaklaşık iki üç ay bu şekilde sadece gümüşlerini çıkarttım. Dillerini ve plastiklerini toplayıp çöpe atıyordum. Sonra birkaç kişi dedi ki onun e, dilleri bakır olur, pirinç olur. Onları da biriktir kardeşim. Onları da satarsın diyerekten ilk e, öğrenmiş oldum. Sonra tabii çok kontaktör buluyorum o aralar. Yaklaşık beş altı yıl önceden bahsediyorum. Kontaktör dillerini e, bir bakırın içerisine biriktiriyorum tabii gümüşünü çıkarttıktan sonra. Tabii e, bir hurdacılar sitesine gidiyorum. Birkaç abi edindik oralardan, büyük hurdacılar. Abi dedim, ben bunları getirdim ama bunların pirinç bakır olduklarını söylüyorlar. Ama bir e, teneke doldurdum işin doğrusu. Gittik hurdacıya. Ya bunlar dedi karışık abi dedi ama dedi ortalama bir fiyat verelim. E, ondan alalım biz burada ayıştırırız. Tamam, sıkıntı yok dedim. Bakın hala bakırın pirincin fiyatını bilmiyorum. O esnada hurdacılar sitesinde e, kontaktör arıyorum. E, bildiğiniz hurdaların içerisinde, elektronik hurdaların içerisinde. Neyse ben biraz buldum. İşte yarım çuval kadar oturduk.
Masanın üzerinde bir para yığını var. Abi dedi, seninkinde dedi ortalama iyi fiyat verdik dedi. Yani benim adamlar bunu bakırını pirincini ayıracak. Tam arkadaşlar öyle bir para verdiler ki ben bir anda şok oldum yani. Dedim bu para bu bu kadar ediyor mu? Ediyor abi, bakır şu para, pirinç şu para. Ya şöyle kafamdan dedim ki ya bu gümüş kadar onun da getirisi var. Neyse bu esnada bakırı, pirinci, alüminyonu tanıma fırsatım oluşmaya başladı. Tabii o esnada YouTube'da geziyorum. Bu tür e, videolara bakarım derken şimdi kanalının da ismini de vereyim. O esnada şeyle tanıştık. E, Doğadan Gelir Kapısı denilen bir arkadaş var. Adı Harun'du yanlış hatırlamıyorsam. O da e, yol kenarlarında alüminyum kutu topluyor, pet topluyor, metal topluyor. Ben bu işe biraz da hayran oldum. Ve adamın da samimiyeti çok hoşuma gitti. Bütün videolarını izledik. O esnada dört bin saate ulaştırmak için geceli gündüzlü videolarını izliyoruz. Ee, öyle bir süreçte ben kendi kendime dedim ki ulan ben bu işi yaparım. Zaten bende gümüş var, diğer metaller var. Şimdi doğadan gelir kapısı da sadece yol kenarlarında ya da işte boş arazilerde metal topluyor. Güzel bir insan bu arada. Ben bundan daha iyisini yaparım diyerekten kafamda bir YouTube e, projesi oluşmaya başladı. Neyse arkadaşlar uzatıyorum biraz ama bu işte nelerle karşılaşacağınızı, e, nelerle uğraşacağınızı şimdiden öğrenin diyerekten. İlk YouTube e, videomu ilk önce bir kanal arayışına girdik. İsmin olsun. Birkaç akıl veren olduk derken Değerli Element Avcısı şu anki kanalımızın ismini yaratmış olduk. İlk videomu çektim dostlar. Süreci anlatıyoruz. Tabii bu süreçte komik şeyler de geçti başımızdan. Ben ilk videomu çektim. Ee, videoyu koydum. Tabii izlenim görünmüyor. İşte bir kişi izledi, iki kişi izledi derken ben işte e, aile fertlerinin telefonlarından kendi kanalıma aboneler yapmaya başladım. İşte on abone, yirmi abone derken işte kahveye gidiyordum. Kahvede verin bakalım telefonları diyordum. Herkesin telefonunu alıyordum. Kendi kanalıma e, üye yapıyordum arkadaşlar. Abone ediyordum. Bu böyle devam ederken e, tabii e, YouTube'da abone biraz daha çoğaldıkça biraz daha kişiye göstermeler başladı. Kendiliğinden gelen aboneler olmaya başladı. Tabii biz bu esnada birkaç video daha çektik. Abone sayımız hızla artıyordu. Yani yok aradığımın elinden telefonu alıp kendi kanalıma abone yapıyordum. İşin doğrusu böyle.
Biz e, dedik ki ya biz bu hızla abone sayısını çok çabuk dolduracak ama izlenme süremiz çok zayıf. Neyse dostlar, e, beş yüz aboneye ulaştım. E, ama saat olarak çok zayıftım. Artık kahveye gidiyordum. Açın telefonları, ben video yükledim. Herkes hiç kesintisiz izlesin. Yani onu arıyordum, videomu izle, bunu ara videomu izle. Bu şekilde arkadaşlar sancılı bir süreç geçirdik. Ee, <laughs> biraz komikti. Birkaç defa pes etme pozisyonuna kadar geldim. Ee, o yüzden e, pes etmedim. Niye pes etmedim? Çünkü çok değerli insanlar da bu kanal için meşgul ettim. Ee, buradan dönmek olmaz dedim. Nitekim de birkaç videom trend oldu yani. Tabii trend oldu derken beş yüz, üç yüz, beş yüz izlenimin arasında binler, bin beş yüzler, iki binler, üç binler, beş binler gelmeye başlayınca bizim üç bin şey beş yüz abone üç bin saate yaklaşık olarak dört, üç buçuk, dört ayda vardım. Ve o zaman AdSense hesabı oluşturduk. AdSense hesabında ise ilk beş yüz abone üç bin saat ilk kademe açılışı vardı. AdSense hesabında beş yüz saat, özür diliyorum, beş yüz abone üç bin saate geldiğimizde kimlik doğrulama istendi. Ee, arkadaşlar çok basit değil. Zaten e, YouTube AdSense sizi zaten bu yönde yönlendiriyor. Çok fazla kişilerden akıl almaya ihtiyaç duydurmayacak şekilde taze, güzel, anlaşılır bir şekilde benim e, ilk başta kimlik doğrulama yaptılar. E, kimlik doğrulaması yaptığım zaman e, aslında reklam gelirleri hala onaylanmadı. Çünkü reklamdan para kazanmak için dört bin saat bin aboneye ulaşmam lazımdı. Süper chat falan açılıyor. İşte e, ben son bir aydır e, canlı yayın yapıyorum. İşte bunlar açılıyormuş. Tabii benim işime yarayacak şeyler değildi. Bu esnada e, vasıtam yoktu. Yaklaşık olarak üç kiloya yakın gümüşüm vardı. Birikimim vardı. Dedim ben bu gümüşleri satayım. E, araba alayım. Pardon, özür dilerim, motor alayım. Neyse gümüşleri sattık. Motosiklet aldık. Bununla ilgili video çektik. E, bu video çok güzel izlenim sağladı. Bizim bin abonemiz de geçti. dört bin saati de geçti ve AdSense'ten bize bildirim geldi. Artık dedi ki reklamlardan para kazanabilirsiniz. Evet, reklamlardan para kazanabilirsiniz diyerekten e, AdSense bize reklamlardan izlenen paraları ödemeye başladı ve bu esnada videolarımdaki bütün e, böyle dolar işareti gibi işaretlerin hepsini yeşil yaktım ve o günden itibaren reklam gelirlerinden para kazanmaya başladım. İlk günler beş liralar, altı liralar, on liralar falan bu şekilde devam ediyordu. Ee, Biz tabii ki o esnada e, adres doğrulama istedik. Bakın bunları ben biraz aralıklı anlatıyorum. Aslında çok sade. Tabii bunun için bana yurt dışından PIN kodu gelecekti adres doğrulaması için. Çünkü adresime gelecekti e, PIN kodu. Ben bu PIN kodunu girecektim dört taneli. Adres doğrulama işlemi de yapacaktım. Birinci ay dört defa e, PIN kodu isteme hakkımız vardı. Her ay bir tane PIN kodu isteme. Birinci ay oldu, gelmedi. İkinci ay oldu, gelmedi. Nitekim üçüncü ve dördüncü ayda gelmedi dostlar. E, yurt dışından geliyordu. Belki gönderdi, postanelerde kaldı. Çünkü bu tür zarflar genelde postanede kalabiliyor. Biliyorsunuz e, postaneler bu tür zarfları dağıtmakta çok e, şey kalıyorlar, zayıf kalıyorlar. Önemsiz gördükleri için büyük olasılıkla. Ama bizim için çok önemliydi. E, tabii bu süre zarfında adres doğrulamam esnasında e, reklamlardan para kazanmalarım devam ediyordu. E, tabii böyle devasa rakamlar yok arkadaşlar. Yani yirmi liralar, otuz liralar, yani otuz lira falan günlük geldi mi çok büyük bir rakam görüyorduk. E, tabii o esnada da aylık birikim devam ediyordu AdSense hesabımda. Dördüncü ayın sonunda manuel adres doğrulama istedi benden. Çok basit bir işlem arkadaşlar. Bir tane kendi adınıza olmuş bir elektrik faturası olabilir, su faturası olabilir. Ben direkt kimliğimle adres doğrulamayı yaptım. Çünkü dört defa istedim. Dördünde de PIN kodu gelmedi elime. Dördüncü seferde çok basit bir şekilde hemen işte kimliğimin fotoğrafını çektim. Gönderdim. Veya dedi ki bana seçenekler var. Kimliğinizi çekin. Kendi adınıza düzenlenmiş faturalar. Tabii adresini de görüldü faturaları. Bunlardan bir tane fotoğrafı çekip AdSense'e gönderdim. Hemen bir günün içerisinde adres doğrulamam da yapıldı ve gerekli olan tek şey kaldı. O da banka bilgilerini doğrulamak. Banka bilgilerini dedim ki AdSense e, bank, banka bilgilerini girmedim ama para hala birikmeye devam ediyor. Aylık YouTube'dan işte AdSense hesabına para transferleri yapılıyor. AdSense'de para birikmeler başladı. Kendi çapımda dedim ki büyük bir meblağ olunca banka bilgilerini gireceğim. Tabii ki banka bilgilerini direkt giremiyoruz. Eğer direkt girersek biliyorsunuz vergi kaçırmış oluyoruz. Sosyal içerik üreticiliği vergisi ödemek zorundasınız bu tür gelirleriniz olduğunda. Sadece YouTube için değil, diğer sosyal medyalar için de geçerli. Dedik ki biz her şeyimiz tam olsun. Biz günübirlik veya birkaç yıllık kanal olmayacağız. İleri dönük, sağlığımız, sıhhatimiz yerinde oldukça, sizleri izlemeye devam ettikçe biz bu işe devam edeceğiz. O yüzden her şeyimiz kanuni olsun dedik. E, nitekim belli bir süre daha hala banka bilgileri girmedim. Son artık on beş günlük olaya dönüyoruz.
on beş gün önce e, YouTube'dan bildirim geldi. Paranızı işte çekmek için banka bilgileri girin, banka bilgileri girin. Artık dedim ki ben de gireyim. E, ne yapmamız lazım? E, İstisna belgesi almamız lazım. E, arkadaşlar çok basit bir şey. Eğer S S K'lı çalışansanız, emekliyseniz hiç canınızı sıkmadan gidip e, vergi dairesinden istisna belgenizi alıyorsunuz. Ben sosyal içerik üreticisiyim. Onun için istisna belgesi istiyorum diyorsunuz. İstisna belgesini alıyorsunuz ve bankasal işlemlerinizi hesabınızı açtırıyorsunuz. Sosyal içerik üreticiliği hesabı. Sonra tekrar istisna belgesiyle beraber e, mal müdürlüğüne gidip bunu e, onaylatıyorsunuz. Çok basit bir işlem. Ben kendi başıma geleni anlatayım hemen. E, ben hemen e, İnteraktif Vergi Dairesi'nden internet olarak internetten hemen başvuru yaptım. Denizli'nin e, büyük e, ilçesi olan, e, merkez ilçeleri olan Pamukkale'ye e, vergi dairesinden beni yaşadığım e, ilçenin vergi dairesine yönlendirdi. İstisna belgesi talep dilekçesi oluşturdu. E, aradan iki gün geçmeden e, bulunduğum ilçenin mal müdürlüğünden beni aradılar. İşte istisna belgesiyle ilgili bir e, talebiniz varmış. Evet dedim. YouTube e, için e, sosyal medya içerik üreticiliği yapıyorum. Bunun için istisna belgesi istiyorum. Dedi ki hemen yaparım, yaptım dedi. E, gelip alır mısınız yoksa ben dedi postaya verip e, size gelmesi dedi bir haftayı sürer dedi. Hem devlete dedi yüz yetmiş lira falan dedi. İşte posta ücreti de yansır dedi. Ya gerek yok dedim. Aramızda on beş kilometre var. Ben dedim geleyim hem bankasal işlemlerimi yapayım. Tamam o zaman dedi, kargolamayayım ben, şey postalamayayım ben bunu bekletiyorum. Aynı gün gittim. Ee, bulunduğum ilçe Honaz e, arkadaşlar, Denizli'nin. Gittim. E, çok beyefendi elit bir adam tarafından işte oturdum karşılıklı. Dedi niçin? YouTube için işte böyle yapıyorum, şöyle yapıyorum. İşte birkaç övgüsüne e, <laughs> maruz kaldık. Dedi helal olsun falan dedi. Hemen tatlı dilli hemen işlemleri yaptı. İşte müdüre imzalattı, getirdi. Ben dedim bu belgeyle bankaya gideceksiniz. E, Ziraat Bankası'na gittim. E, orada sosyal içerik üreticiliği hesabı açtırdım. Bakın dostlar, bu fazla olan bir talep olmadığı için e, müşteriler, müşteri hizmetleri bazen bilemeyebiliyor. Hatırlatın yani. Şeyde e, Ziraat Bankası'ndaki e, müşteri hizmetleri bilemedi. Ha, baktı şeye, ha, tamam varmış dedi. Benden vergi levhası falan da istedi. Vergi levhası yok. Ben sadece istisna belgesiyle kazancımın sadece e, devlet yüzde on beşini alacak. Ne işte Bağkur'uymuş, ne e, Bununla ilgili işlemlerin hiçbirine maruz kalmadan sadece gelirimin yüzde on beşini devlet vergi olarak alacak. Bu şekilde bir kanun var istisna belgesiyle ilgili. Evet, oradan hesabı açtırdım. Tekrar gittim mal müdürlüğüne. E, bu benim hesap numaram. Hemen istisna belgesini e, işlediler. Hesap bilgilerimi girdiler. Dediler ki hesabına gelen paradan yüzde on beş anında kesintisi yapılacak devlete. Hayırlı olsun, uğurlu olsun. İşte o esnada birkaç kişi daha geldi. İşte YouTube iç-, içerik üreticisiymiş falan diyerekten. Oradaki birkaç kişi daha geldi. Hem onlar da kanalıma abone oldu. Mal müdürlüğünde olan olayları anlatıyorum. Bu arada dikkatimi çeken tek şey vardı. İnsanlar bu tür belgeler için gelen yok arkadaşlar böyle yerlere. E, mal müdürlüğündeki o arkadaş da biraz sitem etti. Bakın dedi, bunlar büyük olasılıkla ilerleyen zamanda ceza yiyecekler. Yani vergi kaçırmaktan ceza yiyecekler. E, sen en güzelini yaptın diyerekten biraz orada bir e, muhabbetimiz geçti. Neyse arkadaşlar, e, oradan da çıkalım. Aldık. E, bildirimler geldi telefonuma. E, AdSense'ten bir mesaj geldi iki gün sonra. Daha önceki aylara ait olan e, paranız dedi üç iş günü içerisinde hesabınıza yatırılacaktır dendi. Zaten hemen AdSense hesabıma girdim. Para bankanıza yollandı diyerekten zaten bildirim geldi. Evet, para e, iki gün mü bir gün sonra mı ne benim e, açtırmış olduğum hesaba düştü arkadaşlar. E, internet bankacılığından gördüm. E, kaç para düştü hemen sonuna, sonuna doğru söyleyeceğim ama hemen devlet yüzde on beş vergisini kesmiş. Zaten orada yazıyor işte. Sosyal içerik üreticiliği e, şey belgesi, şey özür diliyorum. Sosyal içerik üreticiliği vergisi diyerekten yüzde on beşini kesmiş paranın, geri kalanı hesapta. Diyorum ki işte e, nasıl anlattım, nasıl bilgilendiniz tam olarak bilemiyorum ama başımdan geçen olayları anlattım. Arkadaşlar bu e, YouTube'la e, kanal açacaklara önerim şudur. Bir şeye başladığınız zaman tam yapın. Bakın ben de birkaç defa pes etmek aşamasına kadar geldim. Niye pes etmedim? İşte bana destek olan ve telefonlarını elimden alıp videolarımı izlettirdiğim kişilere ve o süre zarfında abone olup destek veren kişilere yani ayıp olmasın diye, yani onlar boşuna uğraşmış olmasın diye mücadele verdik ve kazandık arkadaşlar. Yani Allah razı olsun. Şimdi siz izlediniz ki ben kazandım. Hepinize sonsuz teşekkür ediyorum. Allah razı olsun hepinizden. Şimdi buradan E, o kadar çok insan var ki destek olan, kanal açıldığı günden beri destek olan ya da yeni tanıştığımız çevremde. Yani burada isim saymak isteyeceğim. Çok isim var. Şimdi birinizin eğer ismini unutursam onun için ayıp olur. Onun için bir hayal kırıklığı oluşabilir. O yüzden kimse şimdi Ahmet yardım etti, Mehmet yardım etti diye saymayacağım dostlar. Allah razı olsun hepinizden. Kaç para yattı arkadaşlar? sekiz bin yüz kırk dört lira e, para yattı dostlar. Devlet yüzde on beş vergisini kesti. E, kusuratlarda yanlışım olabilir belki. E, para şu anda e, banka hesabımda. E, görgüsüzlük olmasın diye şuraya koymadım. Büyük olasılıkla o parayla kapak resmini oluşturacağım bu videonun. Devlet bin iki yüz yirmi iki T L vergisini aynı anda kesti. E, helal hoş olsun. Devletimize gitsin yeter ki. E, bununla ilgili ben konuştuğumda çok e, tepki aldım. Vergimi ödediğim için e, işte A şahısları, B şahısları işte devlete vergisini ödemiyorsan üç kuruş paranın vergisine mi düştün? Saçmalama istersen. Ya arkadaşlar benim bizim hakkımızı yiyen affedersin bilmem ne yesin. Ben devlete karşı olan sorumluluğumu yerine getireyim. Başkalarının günahı ya devlete hesabını verir ya Allah'a hesabını verir. Bizim kimseye hesap verecek şu anda e, durumumuz yok. Biz her şeyimizi yasal yaptık. Allah hepinizden razı olsun dostlar. E, bu videoyu paylaşacağım. Eğer bu kanal, e, YouTube kanalında sıkıntı yaşayanlar, abi şurada ne yapmam gerekiyor diyenler olursa hiç sıkılmadan yorumlara yazabilir. Profilimin altında her zaman söylüyorum, telefon numaram var. Gerçekten saçma sapan bir şey olmadığı sürece herkes arayabilir, yazabilir. Elimden geldiğince herkese destek oldum. Çok güzel arkadaşlıklar edindim. Belki para kazanmasam hiç üzülmeyeceğim. Çok kaliteli dostluklar oluşturduk. O kadar kişiye de yardımcı olduk. O kadar kişi de bizi izleyerekten bize bu paraları kazandırdı. İnşallah daha ileriye gideceğiz. Kusura bakmayın. Belki dil sürtmesi oldu. Lisansım, diksiyonum anca bu kadar. Ben de sizden biriyim yani. Görüyorsunuz. Hurdadan para kazanıyoruz ek iş olarak. Hepinize, hepinize Allah'a ısmarladık arkadaşlar. Hakkınızı helal edin. İyi ki varsınız. Hoşça kalın.